İkinci yıl dönümünde Adıyaman'dayız. Bugün gün boyu Adıyaman'da olacağız. Belediye başkanımız, değerli kardeşim, milletvekiliyken de birlikte çok yakın çalıştığımız Abdurrahman Tutdere'nin belediye başkanı olduğu bu kentte 2 yıl önce depremin olduğu günden itibaren tüm milletvekili arkadaşlarımızla birlikte burada olmuştuk. Tüm deprem bölgesinde olmuştuk. Burada bugün o günlerde Adıyaman'ın büyük acısını paylaşan görevli milletvekili arkadaşlarımızla birlikte buradayız. O günkü acı bugün hala daha hepimizin yüreğinde. Öncelikle hem Adıyaman'da resmi kayıtlara göre 8.000'in üzerinde kaybettiğimiz canımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Türkiye'de resmi kayıtlara göre 50 binin üzerinde olan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün acılı ailelere, bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Adıyaman o günlerde depremden çok yoğun etkilenen, sokaklarında adım atmanın mümkün olmadığı, hiçbir arabanın seyir halinde olamadığı bir büyük yıkımı yaşamıştı. 2 yıl öncesini hatırladığımızda gözün gözü görmediği toz toprak içinde çığlıkların, ağıtların, Türkçe ve Kürtçe ağıtların birbirine karıştığı, gecesi gündüzü olmayan, yasın en yoğun yaşandığı kent olarak benim hafızalarımda. Ben görevlendirdiğimiz milletvekili arkadaşlarımızı tüm şehirlerde ayrı ayrı ziyaret ediyordum. Buraya da geldiğimde burası da adeta acının başkentlerinden bir tanesiydi. Abdurrahman Tutdere'nin yeğenlerini, 3 yakınını, abisinin kızını, eşini, küçücük bebeğini hep birlikte çıkarıp köylerine defnettiğimizde orada bütün rakamların ve dışarıdan görünen her şeyin ne kadar gerçek dışı olduğunu hepimiz gördük. Kefensiz defnedilen, kurallara rağmen DNA vermenin mümkün olmadığı, sayıların birbirine karıştığı bir büyük acının içindeydik o gün. 2 yıl sonra Adıyaman'ı bugün şehitliğini ziyaret ederek başladık. Burada 4000'ün üzerinde şehidimiz yatıyor. Burada bir ortak proje yürütülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle Adıyaman Belediyesi şehitliği gelecek sene bugünlerde tüm şehitlerin isimlerinin duvarlarda yazıldığı, Başkanımızın da içine sinen bir projeyle, Adıyaman'a da yakışacak bir projeyle buraya kazandıracağız. O faaliyetler yürütülüyor. Bugün yine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay yanımızda. Projelendirilen bir çok amaçlı salon, yıkılmış bir nikah salonunun yerine çok amaçlı bir salon ve bunun yanında ortak kullanım alanlarının olacağı bir takım yatırımları bugün İzmir Büyükşehir Dayanışmayla buraya yapıyor. Abdurrahman Tutdere aday belirlemek için bu kente geldiğimizde herkesin dilindeki ortak isimdi. Ben arkadaşlara şunu söylediğimi hatırlıyorum. Ankete mankete gerek yok. Boşuna masraf etmeyin. Anketin parasını başka bir şey harcarsınız. Abdurrahman Adıyaman'ın doğal adayı olmuştur demiştik. Seçim sonuçlarına bütün Türkiye şaşırırken biz şaşırmadık. O milletvekiliyken sahip çıktığı, depremde aylarca uyumadan koşuşturduğu bu kentte doğal olarak bu acının ortak adayı olmuştu ve o şekilde de tartışmasız bir şekilde seçildi. O günden bugüne Abdurrahman Tutdere ile her bir milletvekilimiz, her bir belediye başkanımız düzenli aralıklarla onun telefonlarından uyanıyoruz. Bu kentte taş üstüne bir tane taş koymaya çalışıyor. Bunun için de ben buraya katkı sağlayan bütün belediye başkanlarımıza, Türkiye Belediyeler Birliği her ay buraya önemli katkılarda bulunuyor, araç desteğinde bulunuyor. Her ay üzerine bir tanesini koyuyor. Tüm hem Ekrem İmamoğlu Başkanımıza, Mansur Yavaş Başkanımıza, Cemil Tugay Başkanımıza, Mersin Adana Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza ve buraya koşan tüm belediye başkanlarına. Bugüne burayı insanlar yarın ziyaret edecekler yoğun olarak. Bugün ve yarın. Geldiklerinde hiç olmazsa birazcık daha düzenli bir şehitlik görsünler diye önemli emek veren Tarsus Belediye Başkanımız Ali Boltaç'a teşekkür ediyoruz. Bugün siyasetin günü değil, bugün acıyı hatırlamanın ve ders almanın günü. Yanımızda hem yerel yönetimlerden sorumlu, dirençli kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek var. Dün o İzmir'de Ege'deki bütün belediye başkanlarımızla Ege Denizi'ndeki sismik hareketlilik üzerine, ki biliyorsunuz Yunanistan adaları dahi boşalttı. Ama Türkiye'de maalesef devlet hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Uzmanlar bir deprem fırtınasının altının üzerinde bir deprem yaratma ihtimalinden bahsediyorlar. Ama yetkililer gündelik hayatlarına devam ediyorlar.
Depremden sonra, deprem sırasında ve sonrasında yapılacaklar kıymetlidir. Akan her gözyaşı kıymetlidir. Okunan her bir Fatiha'nın kıymeti vardır. Ama esas kıymetli olan o gözyaşını akıtmamak, o Fatiha'nın okunacağı şehitleri vermemektir. Bunun için ben buradan devlet yetkililerine bir kez daha sesleniyorum. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Yunanistan adaları boşaltmışken dün bizim orada yaptığımız çalışmaya bilim insanları, yerel yöneticiler, basın bu kadar yoğun ilgi gösteriyorsa bu burada yaşananlardan milletin bir ders aldığı yönündedir. Ama devletin ders almadığını büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz. Zaten depremden önce hazırlık olsaydı resmi rakamlara göre 8 bin, Adıyaman'daki inanca göre 15 binin üzerinde şehidimiz olmazdı. Ama hem Adıyaman'ı ve deprem illerini depreme hazırlamadık. Hem depremin olduğu günlerde imdada koşmakta geciktik. Orduyu büyük bir saçmalıkla 3 gün boyunca kışlasında tuttuk. En lazım oldukları zamanda kışlasında tuttuk. Ardından da verilen sözler tutulmadı. Ben Adıyaman için rakamlara baktım. Bütün Türkiye'de ortalama %30, Adıyaman'da da %37 deprem konutlarının teslim edilmiş oranı. Yani 100 depremzededen şu anda 63 tanesi ya konteynerde ya da gurbette. Sürgünde, gelemiyor evi olmadığı için buraya. Oysa ki Sayın Erdoğan depremin 3. gününde bir yıl içinde bütün konutları teslim edeceğiz demişti. Bir yılda %2,5'ini teslim ettiler. İkinci yıl oldu, maalesef %30'u noktasındalar. Üçüncü yılda biterse ben memnun olacağım. Sayın Erdoğan bunu bugün bile başarı sayıyor. Verdiğim sözleri tuttum diyor. 10 depremzededen 7'ini konteynerde kalıyor. Hem de söz verdikten bir yıl sonra. O yüzden depremin öncesinde, sırasında ve sonrasında sınıfta kalmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu da burada söylemek durumundayım. Aktif siyasete dair bir şey konuşmanın yeri değil ama bu kadar acının olduğu yerde ve bugün Büyük İzmir depremi, Muğla depremi gündemdeyken Ege'de benim geldiğim topraklarda büyük kayıplar bekleniyorken geçmişte yapılan hataları, eksiklikleri dile getirmeden olmaz. Ama teşekkürlerimizi de sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle sınırlı tutmuyoruz. Adıyaman'a ilk günden itibaren bir bardak, bir küçük su yollayandan buraya elinden geldiğince yardım yapan tüm milletimize, tüm iş adamlarına, AK Partili, MHP'li, DEM'li bütün yerel yöneticilere, Buranın devlet memurlarına, canla başla çalışan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Eksiklikleri ders almak için hatırlatıyorum. Yapılan ne varsa da Adıyaman için teşekkür ediyoruz. Bir kez daha başımız sağ olsun. Biz gün boyunca Adıyaman'dayız. Yarın gün boyunca Kahramanmaraş'tayız. Öbür gün gün boyunca Hatay'dayız. Ve depremin oluş saatinde de Adıyaman'ın acısını paylaşmak üzere hep birlikte resmi törenlerde de Adıyaman'da olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Genel Başkan, siz az önce de siz de söylediniz. 2 yılda halen teslim edilmeyen kalıcı konutlar var. Adıyaman'da şu anda 70 bin vatandaş konteynerde yaşıyor. Hatay'da, Maraş'ta, Malatya'da da aynı durum söz konusu. Bir de konteynerde yaşayan vatandaşlar artık yemek yardımı ve diğer yardımlar verilmiyor. Elektrik parasını vatandaş kendisi ödüyor. Hem kalıcı konutlara yerleşmediler hem de hala depremzedenin sorunlarına çare bulmadı. Hükümet bunu niye beceremedi size göre?
Şimdi bir kötü yönetim olduğunu biraz önce de söyledim. Siz bir yılda herkes evine kavuşacak dediniz ve bir seçime girdiniz. Milletten bunu ana propaganda malzemesi olarak kullanarak oy istediniz. Hatta şunu söylediğini hatırlıyorum ben. Biz ücretsiz deprem konutları diyorduk. O ücretli olacak, parasını ödenecek uzun vadede ama onlarınki hayal, bizimki gerçek, bu konutları biz yapabiliriz dedi. Oysa ki zaten ihaleler açılıyor. Türkiye'nin bütün müteahhitleri giriyor. Bu konutlar yapılıyor. Hepimizin cebinden de bunun parası ödeniyor. Bundan daha doğal bir şey yok. Ama sonra bu parayı geri isteyecekler depremzedelerden. Bir kere bu çok yanlış. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu ilk baştan beri dedik. Sen vatandaşının canını koruyamamışsın, malını koruyamamışsın. Ortadan kalkınca da faturayı yine vatandaşa kesiyorsun. Bu doğru değil. Bir yılda geçeceksin dedin, öyle oy aldın. Yani deseydin ki 5 yılda geçemezsiniz, ilk 2 yılın sonunda ancak %30'unuza konut veririm, %70'iniz konteynerde. Bunu bilin, ona göre oy kullanın. Millet de ona göre oy kullanırdı. Senin sözüne güvendi. Şimdi 10 kişiden 7'si konteynerde duruyor. Bir de elektrik parasını kesiyor. Ne bileyim işte yemek servisini kesiyor. Her türlü tanınması gereken imkanları kesiyor. Sen sözünü tutmamışsın. Bu insanlardan elektrik parası istiyorsun. Bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Van depremindeki doğru yapıldı. 6 yıl mücbir sebep oldu. 6 yıl. Burada mücbir sebebi 3 ay 3 ay uzatıyor. Haziran'da yine son diyorlar. Geçen sefer de son dediler. Adıyaman'dan iş adamları geldi. Esnaf odaları başkanları geldi. Bütün Türkiye'den rica ettiler. Yine 3 ay uzattılar. Ya mücbir sebep Şöyle bir şey olabilir mi? Konteynerda çorap satarak yaşamını geçirmeye çalışan esnaftan vergi alacağım diyorsun. Konteynerda örgü örüp bir şeyler satıp geçinmeye çalışan esnaf ablama beyanname ver diyorsun. Bunlar kabul edilecek şeyler değil. Van'da 6,5 yıl uygulandı. Tek başına Van depreminde. Burada 2 yıl 2 ay uyguladılar. Ne 2 yıl 2 ayı? Bittiğinde 2 yıl 2 ay olacak. Şu ana kadar 22 ay oldu. Mücbir sebep uygulanıyor, bitirmeye kalkıyorlar. Bunlar tabii ekonomi kötü diyecekler, yapamayız diyecekler, vergi lazım diyecekler. Ama bütçeye 700 milyar lira zenginlerin ödemesi gereken verginin alınmaması için ödeneği koyuyorlar. Ya da kur korumalı mevduata 1,5 milyar lira ödüyorlar. Mücbir sebepten şuradan toplayacak ki, yani beyannamesini çıkaracak, toplayamayacak o vergiyi de borçlandıracak, yarın öbür gün haciz olacak, bilmem ne olacak. Şuradan toplayacağı, göya toplayacağı birkaç milyon verginin peşine düşüyor. Gerçekten bunları anlamak mümkün değil. Ümit ediyorum Sayın Erdoğan geldiğinde de gazeteci arkadaşlar bunları sorsunlar. Yani her şeye para buluyorsunuz da Adıyaman esnafının mücbir sebeple işte vergi muafiyetine ya da konteyner kentin elektriğine niye para bulamıyorsunuz diye bir sormak lazım. Yani beşli çeteye 43 tane zengin müteahhite para var, Adıyaman'a yok. Bunun izahı da yok.
Bir de kayıplar var. Sayın Genel Başkan, Malatya'da da var, Adıyaman'da var, Hatay'da var, Kahramanmaraş'ta var. Yüzlerce kaybın izine 2 yıldır rastlanamıyor. Bu süreç hükümet tarafından neden yönetilemedi? Bu kayıplar neden bulunamıyor?
Ben şimdi tabii iyi bir afet yönetim programımız olmadığı için ben daha biraz önce araçta Abdurrahman Başkan'la onu konuştuk. Depremde kayıp, resmi kaybımız, şehidimiz 8700 ama kentteki inanç 20 binin üzerinde diye söylüyor. Çünkü o günlerde kayıt olmadan, kuyut olmadan, mesela Abdurrahman Başkan'ın da 3 yakınını biz birlikte enkazdan çıkarılışında buradaydık. Alındı, hiçbir kayıt kuyut olmadan köye gitti. Köyde 65 kişi mezardaydı. 30-35 mezarda boş gelecekleri bekliyordu. Buradan alınıp Türkiye'nin dört bir yanında defnedilenler var. Kim yakınını bulabildiyse adeta sevindi, şükretti, aldı götürdü, defnetti. Tabii iyi bir afet yönetim programımız olmadığı için oldu. Biz burada tabii bu kadar büyük bir afette bu rakamlarla ilgili bir kötü niyet değil ama bir eksiklik olduğunu açıkça ifade ediyorlar. Yani insanlar öyle inanıyor. Aslında bir kapalı nüfus sayımı yapılmalıydı ve hızla kayda geçirilmeliydi. Türkiye'de hızla yapılacak bir kapalı, kapalı nüfus sayımı çok daha sağlıklı rakamlara erişmeyi, orada sorulacak depremde yakınınızı kaybettiniz mi, kaç yakınınızı kaybettiniz, isimleri nedir, nereye defnettiniz sorusu Türkiye'de bu kadar bilinmezliği ortadan kaldırırdı. Maalesef o zaman önerdik, yapmadılar. Gerçek sığınmacı sayısının tespitinde de önerdik biz bunu. Yine yapmadılar. Şimdi bile yapılacak bir kapalı nüfus sayımında, pandemide günlerce içeride kaldık. Bir pazar günü devlet memurları ev ev gezer bütün Türkiye'de. Burada da bütün konteynerlarda kaç yakınını kaybettin, adı nedir, nereye defnettin sorusu çok hızlı şekilde birleştirilir. Gerçek rakamları görürüz, mağdurları görürüz. Bir de onun üstüne kayda geçmemişler ve gerçekten kayıp olanlar var. Halen daha toprak altında, enkaz altında olanlar var. Bunların hepsiyle ilgili mutlaka bilgi sahibi olunur. Burada akılcı davranmak lazım ama maalesef bunları tercih etmiyorlar. Teşekkür ederiz, sağ olun.